Mu Editor kurulumunu göreceğiz. İlk önce Google arama motoruna gidiyoruz ve Download Mu yazıyoruz. Karşımıza çıkan ilk Download Mu isimli siteye tıklayacağız ve bu sitede kurulum için gerekli dosyaları indireceğiz. Karşımıza böyle bir sayfa çıkacak ve bu sayfada işletim sisteminize uygun olan butona tıklıyoruz. Benim işletim sistemi Windows olduğu için Windows butonuna tıklıyorum. Daha sonra karşıma bir pencere çıkıyor. Bu pencerede farklı kaydet seçeneği ile indirmiş olduğum dosyayı kaydet yapıyorum. Kayıt işlemi gerçekleştikten sonra indirilenler butonuna sağ üstten gidiyorum ve Mu Editor yazısının yanındaki klasörde göster butonuna tıklıyorum. Karşıma yeni bir pencere çıkıyor. Bu pencerede M S I uzantılı Mu Editor dosyasına tıklıyorum ve kurulum işlemini başlatıyorum. Karşıma çıkan pencerede lisans sözleşmesini onaylıyorum ve kurulumu başlatıyorum. Burada programın kurulmasını bekliyoruz. Kurulma işlemi bitiyor ve burada Finish butonuna basarak kurulma işlemini tamamlıyorum. Bu kısımda biraz bekliyoruz. Kurulma işlemi gerçekleştikten sonra yükleme kısmı biraz zaman almaktadır. Burada hiçbir şey yapmıyoruz ve programın kurulup açılmasını bekliyoruz. Program açıldıktan sonra karşımıza böyle bir arayüz çıkmakta. Burası Mu Editör'ün arayüzüdür ve kodlama yapacağımız kısımdır. Yanıp sönen imleçin olduğu bölüme kodları yazacağız. Öncelikle e, mod kısmını anlatarak başlayalım. Mod bölümü çok önemli bir kısımdır ve buradan Pygame Zero'yu seçmemiz gerekiyor. Bazı öğrencilerimiz Python kodladığımız için bu kısımda Python üçü seçebiliyor. Ama biz oyunlarımızı Mu Editör'de Pygame Zero ile yapacağız. Bu sebeple Pygame Zero kısmını seçmemiz gerekmekte. Bu detaya çok dikkat edelim. OK butonuna basıyoruz ve daha sonra New butonu ile yeni bir proje sayfası açıyoruz. Load butonu ile bilgisayarımızdaki bir e, dosyayı yüklüyoruz. Daha sonra Save butonu ile yapmış olduğumuz projeyi bilgisayarımıza indiriyoruz. Play butonu ile kodlamayı çalıştırıyoruz. Ama bunun için önce bir dosya açmamız lazım. Images klasörü bizim oyunlarımızdaki resimlerin olduğu bölüm.
Ben de daha önceden farklı resimlerde olduğu için kalabalık bir resim kısmı geldi. Sizler de ilk kurulumu yapan öğrencilerimizde sadece e, burada gördüğünüz belli başlı resimler gelecektir. Şu an üzerinde gezindiğim Alien resimleri gelecek, Splat resmi gelecek ve kedi resimleri gelecektir. Bu resimlerin hepsi ilk kurulumda gelmeyecek. Bizler oyunlarımızı yaptıkça yükleyeceğiz. Daha sonra Sounds, kısa seslerin olduğu klasör. Burada kısa süreli e, olacak sesleri yükleyeceğiz. Müzik klasörümüz daha uzun süreli sesler. Örneğin arka plan sesleri gibi yükleyeceğimiz bölüm. Zoom in, zoom out e, butonlarımız var. Tema butonumuz var. Örneğin zoom in butonu, bir proje açtık ve bu projeye ilk kodumuzu yazdık. Burada width isimli oyun penceremizin genişliğini beş yüz yapıyoruz ve zoom in butonuna bastığımızda bu pencerenin büyüdüğünü göreceğiz. Zoom out'ta da küçüldüğünü göreceğiz. Tema butonumuz farklı renkleri değiştirmemizi sağlıyor. Yani arayüzü farklı renkler yapıyoruz. Check butonu ile projemizde bir hata var mı yok mu onu tespit ediyoruz. Mesela şimdi Tidy butonuna bastık. Tidy butonu ile de projemizdeki nerelerde hatalar var bunu e, göreceğiz. <clears throat> Evet, check butonuna bastığımızda bir söz dizimi hatası aldığımızı görüyoruz. Burada bir boşluğumuz varmış. Bu boşluğu kapattığımızda ise söz dizimi hatasının e, giderildiğini göreceğiz. Projelerimizi play butonu ile oynatabiliyoruz. Ama öncelikle play butonuna bastığımızda dosyamız kayıtlı değilse dosyamızı save, yani kaydetmemizi söylüyor. E, bunun için de play butonuna bastıktan sonra dosya ismi veriyoruz. Yani sadece dosyamızın adını yazmamız yeterlidir. E, P Y uzantısını kendisi koyacak. Ben ders bir yazacağım ama önceden ders bir olduğu için alt çizgi underscore koyacağım ders ve birin arasına ve kaydet butonuna basıyorum. Böylelikle projem e, ilk kodum çalışmış oluyor. E, öğrencilerimiz Pygame Zero e, ile başladıklarında, Mu editörle kodlama yaptıklarında şöyle bir nokta çok önemli oluyor. Şimdi biz Python dosyamızı nerede açtıysak orada images, sounds, müzik gibi assetlerimizi yönettiğimiz klasörler o noktaya geliyor.
Bu e, hususa çok dikkat etmeliyiz. Yani yeni bir yerde Python dosyası açtıysak e, oraya dosyalarımız geliyor. Mesela ben şimdi farklı bir yer isimli bir dosya açtım. Bunu Mu editörümün e, kurulduğu yerden farklı bir yerde açtım. Ve burada görüyorsunuz herhangi bir images klasörü yok, sounds klasörü yok ama images klasörüne basar basmaz benim farklı yer nokta py uzantılı dosyamın olduğu dizinde images klasörünün oluşturulduğunu görüyoruz. Yani biz hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Python dosyamızı Mu editörle açtık ve images gibi, sounds gibi, müzik gibi klasörlere tıklıyoruz ve kendisi otomatik olarak klasörleri oluşturuyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler diliyorum.